Arkadaşlar annem uyumuş, ona yemek yapıyor. Bak arkadaşlar. Ay, iğrenç kokuyor arkadaşlar. Karıştıralım karıştıralım mı? Dökeceğim gibi arkadaşlar. Tek başına yapıyorum. Bu nedir? Bizim yemekimiz bugün fasulye değil, turşu de, tabii ki de benim sevdiğim patlıcan. Patlıcan yapacağız. Şimdi yapıyorum benim en sevdiğim yemekten bir de. Oluşup tutanlar. Şimdi ben yapacağım iğrenç bir şey. Görüntüyorum ben arkalı nerede? Bayramı kutlu size. Arkadaşlar bunlar da patlıcan, bu patlıcan, bu da tabii ki de et yapacağım şimdi. Bunun içine doldu. Arkadaşlar biz kaynalık yapıyoruz. Arkadaşlar burada siz de seviyor musunuz ama burada sakın koymayın burada çok bu. Arkadaşlar sizin için de şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Kış bu bilmiyor kış neden ne zaman aldık arkadaş bu. Ay çok bu. Ha piyu. Biraz tadına bakacağım. Çok güzelmiş arkadaşlar. Size. Ulan hayat! Ulan hayat! Arkadaşlar bak yeni elbisemi beğendiniz mi? Bakın yeni elbisemi beğendiniz mi? Böyle bakın böyle de olabiliyor bak. Bak bunu yaptık, bunu aldık ama. Bakın arkadaşlar yeni elbisemi beğendiniz mi? Şimdi yapıyoruz. Ay buna buz gibidir. Neyse. Önce bunu içine koyalım çünkü buz gibidir arkadaşlar. Arkadaşlar acıdır bu. Hemen ha, aldım ben. Ay neyse. Şimdi ne diyeyim. Ağzım yandı arkadaşlar. O yüzden de.
Arkadaşlar. Anne ver suyu. Ver suyu arkadaşlar. Aha içtim arkadaşlar. Şimdi yapmaya devam edelim. Ne yapacaktı ya, bu yapacak. Değil mi? Kuş olarken sıcak oluyor ya. Şimdi hepsi buz olacak benim bunu yesem. Sen diyorsun buz olsun. Sıcak olsun anne. Arkadaşlar şu yani aldım. Anne kapat bir. Anne vereceğim. Ham şakadan anne. Arkadaşlar kurt gibi acıkmışım bak bak. Şimdi yiyorum. Güzel olmuş. Arkadaşlar size kapatın video, ben yemek. Anne ne yapayım ya, kurt gibi acıkmışım. Birazcık. Ben hadi, hadi.
Hadi.
Arkadaşlar benziyor mu bizim kaya? Bak ben yaptım. Arkadaşlar niye oldu bir tane patates koymamışlar ki? Anne ben yürüdüm. Biraz kahve içeyim mi beraber? Kaynakını beğendiniz mi? Abone olmaya kadar tinteme unutmayın.